Merhaba arkadaşlar. Bugün size Clash of Clans'taki yeni güncellemeyi anlatacağım. İlk olarak birliklerin görünümü değişmiş. Hemen göstereyim. Barbar, Okçu, Dev, Goblin, Duvar yıkıcı, Balon, Büyücü, Şifacı. Arkadaşlar ben Ejder'i çok beğendim. Bu hal çok güzel olmuş. Pekka. Bir tek bebek ejder ve madenci değiş değiştim, değişmemiş. Dal kavuk. Yaban domuzu binicisi. Valkür. Cadı. Atıcı. Golem. Golem bu görünüş çok iyi olmuş arkadaşlar. Ve lav tasısı. Oyunumuzda yeni zehir büyüsünün yeni seviyesi gelmiş. Ve de Golem ve Yaban domuzu birincisinin yeni seviyesi gelmiştir arkadaşlar. Golem altıncı seviye olmuş. Yaban domuzu birincisi yedinci seviye olmuştur arkadaşlar. Pekka'nın ve Ejder'in saldırma hızı artmıştı. Oyun oyunun yeni arayüzü gelmişti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve etkinlikler kısmımız gelmiş arkadaşlar. Yaban domuzu birincisi etkinliği, bir taş toplayıcı et desteği, Clash'ın yeni yılının birinci günü. Tabi bunların daha başlamasına var. Haber kısmımızda hemen onları da bir okuyayım sizlere. Belediye binası on bir. Barbar Kralsı seviyesi kırk bir kırk beş. Okçu Kraliçesi seviyesi kırk bir kırk beş. Golem altıncı seviye. Yaban domuzu birincisi yedinci seviye. Zehir büyüsü seviyesi beş. Klan Kalesi seviyesi yedi. Büyücü Kulesi on olmuş arkadaşlar. Duvarda on ikinci seviye olmuş. En fazla elli parçaymış. Diğer güncellemeleri ben size açıklamada sayfayı vereceğim. Siz oradan bakabilirsiniz. Hemen klanımıza göstereyim arkadaşlar. İsterseniz siz de benim klanıma gelebilirsiniz. Adı Blackberry. Kodunu vereceğim ben size açıklamada. İsterseniz gelin. Hadi arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere.